Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Batu'yla kadro kurma kapışmasına hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin Batu.
Hoş bulduk abi.
Kardeşim yine patlamaya hazır mısın? 3 haftalar olduğu gibi.
Abi bak, mübarek Ramazan ayında Allah'ın hakkı 3'tür.
Tamam.
Dördüncü kez yenemezsin beni diyorum. Söyle çabuk hadi.
Gençler 3 haftadır üst üste kazanıyoruz Batu'ya karşı.
Ama dur. Kaç like bekliyoruz?
15.000 like'ı yardırın, yorumlarda herkes birbirinin Ramazan'ını kutlasın bakalım. Zaten kutluyorsunuz ama bu bölümde ekstradan kutlayalım.
Evet.
Başta da görmüş olduğunuz gibi bugün Müslüman futbol, Ramazan'a özel gençler, Müslüman futbolcuları, Ramazan'ı kutlayan futbolcuları alma challenge yapıyoruz. Hem alacağız hem de mecbur ilk 11'e koyacağız. Başlayalım 2-3 kardeşim.
2-3 dedin, ben de tıkladım o zaman.
Hocam direkt patlat Batu'yu şuradan.
Hadi bakalım Müslüman kardeşlerimizi nereye dizelim?
Ya hocam benim bak çok kötü başladık hocam ya.
Oy. İstediğim yere dizerim Müslüman kardeşlerimizi. Nereye dizelim? Bak şimdi iki santrafor mu yoksa tek santrafor mu onu düşünüyorum. Tek santrafor her zaman. Aa yok. Tamam böyle.
1-5.
1-5 dedin ha?
Hadi hocam patlat Batu'yu.
Gel abi o zaman. Gel o zaman 1-5.
Patlat bir Türk oyuncu. Muhammed Salah Ito'u ama Mane oğlum ne şanslısın lan.
Muhammed Salahito da Mane'de Müslüman.
Gençler keşke sadece Mane gelseydi, Arap Ligi orada bizi çok iyi yapardı ya.
Şimdi Mane artık Premier Lig'de değil, o yüzden Salah'ı alıyoruz, devam ediyoruz.
Adama mis gibi Müslüman futbolcu çıktı. 1-5.
1-5. O zaman bu sefer de sol tarafa.
Hadi hocam daya oradan bir şeyler.
Bir dakika.
Şöyle bir bakıyoruz. Lamkelze bu Müslüman mıdır ya?
Bu adamın niye bu kadar büyük bu adam?
Ya sanmam. Hani bunun kartı baklı bir türlü düzeltemediler.
O zaman bu adam Müslüman abi.
<laughs> Diyor musun Senegal?
Senegal dur ya, biz şey yapalım.
Bence değil. O yüzden aynen kafana göre al.
Chiesa'yı alalım. Chiesa'yı aldık, hadi bakalım.
Kardeşim 1-4.
1-4, hadi güzel bir stoper gelsin bize şuradan, hadi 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 hadi.
Haydi hocam.
Ne oluyor lan?
Gençler siz bize yorumlara yazın.
Konate'yi alırız.
Müslüman kaçırdığımız oyuncular falan oldu mu? Bilmediğimiz. Öğrenelim.
Aynen. Mesela şu an Marquinhos'u ben almıyorum ama belki de Müslümandı yani.
Marquinhos.
Yani Müslüman olabilir Marquinhos bir ihtimalle.
Ne alaka oğlum ya? <laughs> Brezilya'dan ne zaman Müslüman çıkmış?
Abi olabilir. Sen niye yargılıyorsun kardeşimizi? Belki bizim din kardeşimiz.
Biliyoruz. Ha ben kaç yüz tane montaj izledim biliyorum iyi kötü hadi.
Konate'yi alıyorum. Ha hadi gel.
1-4 yine. Hocam biraz patlat şunu.
1-4 dedin.
1-4 dedik.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Güzel ya.
Abi güzel.
Casemiro bende.
Yani gidiyoruz şeyden, Premier'den de reytingler.
Adama mis gibi veriyor ya.
Reytingler çöp ama ya.
Hocam hiç legend verme. 1-2.
Legend'ler de zaten. Hero yok, Legend yok.
Verme hocam.
Hiçbir şey. Hiçbir şey yok. Oha, Van Dijk gitti.
Bu arada Koulibaly Müslüman.
Ciddi misin?
Hemen bir patlatıyorsun. Tabii ki Koulibaly Müslüman. Koulibaly Ramazan kutlayanlardan geldi gençler bir tane. 1-3.
1-3 dedin. Hadi bakalım.
Hadi hocam patlat Batu'yu, bir Süper Lig.
Hocam nerede ya? Hocam nerede? Nerede? Nerede de şeyler nerede?
Kwame olabilir gençler. Yorumlara yazın ama bilmediğimiz için almak zorunda değil. 1-3 dedik.
Neyse. Tamam.
Vay patlatırım diyorsun.
Hadi bakalım.
Kardeşim 1-5. Hocam Legend verme.
1-5 dedin.
Hakan geliyor.
Bir dakika.
<laughs> Mr.
Şimdi
Çalhanoğlu %100 Müslüman.
sen evet Zidane'ı tutturdun ama Zidane bence Müslümandır abi ya.
Kardeşim Zidane zaten Müslüman ama sen tutturmadığımı almak zorundasın.
Abi nasıl ya?
Hakan gelmeseydi Zidane sendeydi. Zidane zaten Müslüman, onu biliyoruz.
Abi ama ayıp ya.
Daha belki gelir Zidane, seni bir yaklar.
Hadi gel.
Gençler Hakan Inter Türkiye mahvetti Batu'yu.
Gel hadi gel.
Çok iyi oldu o. Hiç yok şeyi. 1-4.
1-4.
Hadi hocam buradan da bir patlat.
Hocam bunlar kim ya?
Bono Müslüman geliyor hem de Suudi Arabistan.
<laughs>
Fas'tan bir Müslüman oyuncu daha geliyor gençler.
Şeyi alamadık ya.
1-3.
Allah kahretsin. 1-3.
Ama var ya çok güzel bir Müslüman takımı oldu. Ramazan'a yakışır.
Ve Müslüman kimyası nerede o zaman? 1-3. Oo bir dakika. Müslüman yok gibi burada abi.
Vallahi manyak gitti ya. Hem de 96 ne demek hocam, adama resmen joker verdin ya.
De Bruyne.
Acıdın ya.
Burada De Bruyne çekilir. Hadi abi hadi hadi hadi.
2-3. Hocam Legend verme.
Ağlamak yok hadi. 2-3.
Çok güzel. Müslüman da göremedim.
Ermeni Mkhitaryan. Abi kim alalım? Bari Ermeni Mkhitaryan'ı alalım. Ne yapalım ya?
Hani Hakan'la anlaşır.
Gel.
1-5. Çok akıllı oynadı gençler orada Batu. Ve yine bak Brahmani kesin Müslümandır.
Rahmani kesin Müslüman olabilir.
Bosna.
Yüksek bir ihtimal.
Bir de Bosna Hersek.
O yüzden onu da alacağız.
Gerçi ama Dzeko da Bosnalı, o da Müslüman değil.
Yani bu ismen de biraz benziyor da. Neyse tamam ya. Biz Guardiola alalım.
Aynen, kafana göre takıl ya.
Sen kaç dedin?
Burada tam bilemedik. 1-4 dedim zaten.
Abi bir demedin ya.
1-4 dedim la.
Bir dememişsindir ya. Boş ver ya.
<laughs> Gençler 1-4 demiştik.
O zaman tamam Hummels. Hummels gelsin.
Batu Hummels gidiyor ve kardeşim. Çünkü bak şu an sana 3-4 tane legend verecek, tutturmam lazım.
Lan keşke Serie A'yı alsaydım. Ben ne salak adamım.
1-4.
Ben ne salak adamım.
Oruç kafasına vurdu Batu'nun hocam.
Oruç başımıza vurdu.
İşte bu!
Abi.
1-4. Ümidi Zıbabo. Formdayım yine baba. Onana Müslüman olabilir bu arada. Sanki görmüştüm bir iki yerde.
Abi Onana Müslümandır da Onana çok kötü.
Zaten sana 1-4 dedik.
Çok yeteneksiz ya.
Oğlum zaten Premier Lig en mantıklı Onana'yı alman.
Abi lanet olsun ya.
Toparladın ama oradan kimyayı. 1-4. Hocam bir legend daha vereceksin, onu da yine tutturacağım ama şu an değil.
Şu stoper.
Güzel.
Abi bunlar kim? Gözünü seveceğim. Bunlar kim ya?
1-4 dedik, Batu çıldırıyordu.
Aldım.
Yine 1-4 patlayana kadar. Haydi hocam.
Lan bir tane Legend gelmez mi lan?
Bir tane Legend gelme.
Güzel güzel güzel.
Alphonso Davies gitti.
1-4 dedim bu arada.
Abi bekimiz yok zaten. O yüzden şey yapalım. Renard alalım. Belki bir işe yarar. Gel anasını satayım gel.
1-4 yine kardeşim.
1-4 dedin.
Hocam Legend geliyor, patlat şunu, işte bu. Ah. Ah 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 ulan birini tutturdum birini kaçırdım, inanamıyorum. Bir de Müslüman da çıkmadı ya.
Neyse güzel oldu. Zaten De Bruyne vardı MO'da. O yüzden tamam bunu sol tarafa koyarız.
Orada Müslüman da yokmuş, koyabiliyor ya.
Hatta şöyle koyarız hatta şimdiden. Sen söyle abi istediğini.
Kardeşim yine bu 1-4 iyi gidiyor, 1-4. Oha kaç yüz kimya verdi be.
Abi ne 1-4'müş. Ya verecek tabii.
İşte bu!
Ve
Tam Legend ve Rodri gelirken Cengiz çıkıp geliyor. <laughs> Bir cimbomluyu vuruyor Cengiz Fenerbahçeli. Kardeşim Veron hayaller, hayatlar Cengiz'inler. Yapıştır bakalım.
abi bir şey söyleyeceğim ya. Rodri de belki Müslüman.
Ha, onu biliyoruz değil oğlum.
Rodri de belki Müslüman. Neyse tamam Cengiz Ünder gel anasını satayım.
Bakalım sağ orta sahada zaten Müslüman varmış. Hadi yırttın yine. Cengiz oynatmak zorunda değilsin.
Aynen.
1-5.
1-5 ortalar bizim. Hadi Allah'ım.
Haydi. Hayır ya. Yapma hocam bak çok fena kaçırdık.
İşte budur.
Puskas mahvetti bizi.
İşte budur. İşte budur. Ümidi ağlıyor.
Aynen öyle.
Ümidi ağlıyor.
2-4.
Hat 2-4.
Hadi hocam yapma etme. İlkay herhalde Müslümanla.
Dzeko değil. İlkay büyük ihtimal Müslüman evet.
Aynen gerçi İlkay Müslüman. Türk değil ama Müslüman. Ha, Türk de ama pasaportu Alman.
Ben de öyle biliyorum.
İlkay geliyor Müslüman.
İlkay Müslüman.
Oo, bu ne anlama geliyor?
İlkay aldık.
Kevin De Bruyne bye bye.
İlkay oynatacağız.
Kevin De Bruyne onu neyse geçer, onu en son hesaplayacağız.
<laughs>
1-3.
1-3.
Hadi hocam hatta da oradan bir Türk oyuncu daha. 1-3.
Ne oluyor lan?
Şu Banza Müslüman olabilir ama bilmediğimiz için istediğini al kardeşim. 1-3 hariç.
Ben Deviri'yi alacağım. En azından daha demin kaçırdığım stoperi oraya koyarım.
Tamam. 2'de 3. Hocam verme.
2-3 dedin açtık.
Ya hocam ama yapma. Oy, Allah'tan Messi'yi tutturduk be.
Yes! Zico.
Ama Zico gitti oradan.
Bir dakika.
İnşallah orada Müslüman oyuncu vardır.
Zico'yu biz nereye koyarız ki? Tamam.
Mkhitaryan of.
Mkhitaryan'ın yerine koyarız Zico'yu.
Sen ne ballı çocuksun be. 1-4.
Bir dakika dur daha seçmedik.
Tamam.
Ümidi ağlayacak. Bir dakika abi.
Oğlum zaten 2-3'te söyledim.
Tamam seçtik.
Daha nereyi seçeceksin?
Seçtik.
1-4.
Hadi Allah'ım ne olur.
Hocam yeterince legend verdim. Bitti artık zaten de.
2, 3, 5. Ya rating tutturdu reytinglere bak ya.
1-4 dedik. <laughs> Babaları aldık.
Çıldıracağım ya. Çıldıracağım, yemin ediyorum çıldıracağım abi ya.
Salvai'yi Instagram'dan yürümüştüm. Bak almazsan ayıp edersin.
Salva'yı alalım ha. Vallahi çıtı pıtı bir şey hadi.
1-4 yine.
1-4 son iki futbolcumuz.
Hadi hocam patlat batıyor.
Müslüman oyuncu göremiyoruz.
Müslüman oyuncu yok. Alvarez'i alsak Premier Lig olarak ileride oynatır mıyız? Oynatamayız aslında ya. Gerek yok ama alalım neyse.
Ve son olarak da kardeşim 2-4.
Alalım alalım. 2-4.
Hocam patlat Batu'yu.
Hadi bakalım hocam.
2-4 dedik ve yine buradan da bir Premier Lig tutturduk. Ama Müslüman oyuncu gelmedi.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bentancur Müslümandı sanki de emin değilim. Neyse alalım geçelim.
Bence o ülkeden zor çıkar Müslüman.
Evet. Şey yapalım.
Galeno herhalde Batu'nun.
Galeno'ya alalım geçelim.
Gençler Batu kuruyor, geliyor. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi Batu 121 puan yapıyor. 89 rating, 32 kimya. Kimya çok zor. Rating belki bir 90 da görülebilir ama 32 kimya inanılmaz bir rakam gençler. Neredeyse full yaptı Batu.
Ben sana dedim. Allah'ın hakkı 3 dedim, beni geçemeyeceksin hadi.
Kardeşim geçeceğiz seni. Görmüş olduğunuz gibi bütün Müslüman oyuncular ilk 11'inde. Cengiz oynatmak zorunda değil çünkü orada Salah oynuyor gençler.
Aynen.
Ama çıkan tüm Müslüman oyuncuların bir tanesi mevkisinde oynuyor görmüş olduğunuz gibi. Adam Kevin De Bruyne'ü bile çıkartmak zorunda kaldı ilk ay çıktığı için.
Aynen bak.
Yani zor bir challenge ama çok tatlı, çok güzel bir Müslüman takımı oldu yarısı. Şimdi benim turuma 121'i bir yere yazıyoruz. Geçmemiz lazım. Ve gençler sıra bende. Söyle Batu.
1-5.
Batu 1-5'te daha da hocam ortalara yakıştır. Yapma be Batu. En istediğim bir de çıktı.
Tamam 1'i eledik.
Olamaz gençler. Bir çok güzeldi.
Sen 3-5-2 oynarsın sanki.
Şu çok güzeldi ya.
3-5-2 oynarsın 3-5-2 hadi.
Gençler MDO mu MO mu? MDO mu MO mu? MO'lu olsun. Haydi bakalım söyle.
Ben beksiz seçtin, hata yaptım. 1-5 diyorum.
Batu 1-5'te de haydi hocam Legend'lar patlat. İşte bu. Direkt Crespo babayla full kimyayla başlarız.
Bir dakika abi. Şimdi bu hanım ablalarımızı tanımıyoruz ki. Belki Müslümanlar ya.
<laughs> Sendeyiz Batucuğum.
Abi ne bal bu bu kadar. 1-4 diyorum bu sefer de.
Batu 1-4 dedi. Ver hocam bir Nesta.
Oy.
Bakıyoruz. Müslüman yok.
Kafana göre alacaksın. 1-4 almadan tabii ki.
Bari La Liga olsun. Çopete olsun. Sendeyiz Batucuğum.
O zaman 1-4 güzel geldi sana. Hadi 1-4'ten devam.
Haydi hocam, haydi hocam, haydi hocam.
Vay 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 vay.
1-4. Adam 2 La Liga'yı da tutturdu be. O zaman gençler ikinci şeyimiz Wilson.
Çok güzel La Liga'dan.
Premier Lig'e dönüyoruz. Sendeyiz Batu.
1-2 diyelim. 1-2 diyelim.
Hocam 3 güzel. Aha güzel. 5 güzelmiş. 3 de güzel aslında. Hem La Liga.
3 de güzel La Liga.
Bakalım şöyle bir. Tabii ki Alex Berenguer.
3-5 diyorum o zaman.
Batu 3-5 dedi. Şuradan açacağım. Hadi oğlum lan.
Hissettin mi?
İşte bu. Gel babaya.
Bu ne abi?
Gel babaya. Gel babaya.
Sen Di Marco'nun bu arada camide çekilen fotoğraflarını bilmiyor musun?
<laughs> Gençler adam 2-3 Legend'ın ikisini tutturdu. Bu nasıl bir şans 3-5 lan?
İşte seninki şans abi. Gene de Cengiz alabiliyorsun.
Kaleci Van der Sar hoş geldin abim. Sendeyiz Batıcığım.
Gene de alabiliyorsun. Ulan 1-5 diyorum. Sana Müslüman bir kaleci lazım.
Ortalar Legend geçmiş olsun.
Af, oha ya, bu ne ya?
Bu ne abi?
Bari İspanyalı'yı alalım gençler. Ligin hiçbiri uymadı. Dani Olmo. Güzel, hiç Müslüman çıkmıyor. Rahatız.
4-5.
Hadi hocam şuradan 1-2-3 Legend.
Aha.
Aha.
Sanchez geldi lan.
Sanchez geldi ama 4-5 dedin değil mi? Oğlum adam Premier Lig'i tutturdu ya.
Aha 4-5. Premier Lig'de gitti. Premier Lig'de bay bay. La Liga'da yok. Hoppa.
O zaman Hummels'la akalım.
Şimdi Galatasaraylılar sana demez mi? Sanchez'i niye almıyor?
Kardeşim Galatasaray almadım çünkü şimdi gelir bana Süper Lig'leri dayar.
<laughs> 1-5.
Kevin De Bruyne hayırlı olsun 1-5.
Yok abi. LeBron'un çıkmaz.
Lan adam Lorit iyi de bugün iyi gidiyorsun ha.
Oo. Rodri'yi tutturduk. La Liga var Allah'tan. Sen yine iyisin. Sen yine iyisin.
Herrera'yı yapıştıralım.
1-2 dedim, hissettim. İkisi de Legend.
Hocam 3 numara güzel olsun.
Güzel.
Bakıyoruz. Şuradan Joan Jordan'ı alalım. Sendeyiz Batu.
Ratingi düşük. Abi bir kaleci açsana diyorsa.
Tamam sendeyiz hadi.
Gel. 1-5. Hadi al Müslüman kaleciyi.
Hocam faslı falan verme.
Hadi oğlum Bono gel buraya lan.
Güzel. Güzel. İstediğimizi alabiliriz gençler çünkü zaten Van der Sar'ımız var. Buradan bir pop patlatalım pop. Sendeyiz Batucuğum.
1-2.
Batu 1-2'de daha iyiydi hocam.
Hocam patlat işte be.
Hayır. Ama zaten Merih varmış.
Zaten Merih Demiral baba.
Üzülmedim Maldini'ye.
Merih Demiral baba.
Gençler Maldini'ye çok üzülürdüm.
Güzel, Merih Demiral sana çok iyi oldu. Onun liginden de çıkmaz sana.
0 verdi lan.
4-5 hadi. 0 verecek abi.
Batu 4-5 diyor. Hadi hocam Legend lazım. İşte bu be. İşte bu.
Bir dakika abi.
Bakalım.
Osimhen.
Osimhen Müslüman mı lan?
Osimhen kardeşimiz.
Sallıyorsun şu an.
Abi bilmiyorum da kesin Müslüman bu adam ya.
Dur o zaman.
Neyse ya.
Hemen bakacağım.
Instagram'a bakacağım ben bu adamın, bir dakika.
Gençler Batu çok çabaladı ama Hristiyan çıktı. O yüzden Riquelme'mizi yapıştırabiliriz.
Osimhen Hristiyan çıktı.
Sendeyiz Batucuğum.
O zaman abi sana bir 2-3 diyelim.
Gençler Legend çok önemli. Merih'e kimya almamız lazım Legend'larla.
2-3 diyelim sana, 2-3.
2-3 geldi. Legend'lar patlasın. İşte o! O! Ronaldo Nazario mu? Ronaldo Nazario! Oha, yıllar sonra kral. Oy! Ronaldo Nazario. Sendeyiz Batucuğum. Duat oradaki Legend'ım varmış.
Allah'tan Legend'ların varmış orada.
Ama ki rating kastık.
4-5.
4-5 hocam, ilk 3 Legend.
Abartma abi sen de ya.
4-5 geliyor. Kimse işimize yaramaz.
Alphonso Davies. Bu arada Alphonso Davies de Müslüman olabilir.
Bari kaleci alalım. He Batu. Sendeyiz.
1-2. Ha pardon, o Alaba'ydı sanırım abi.
1-2 dedi Batu. İşte bu.
Abi ayıp, günah. Neyse.
İşte bu.
O bekten başka nerede oynuyor?
Ama şu da şey Hero. Lucio geliyor gençler.
Dur.
Hero'muzu alalım.
1-5 1-5 1-5 dedim ben, 1-5.
1-2 demedim mi?
1-5 1-5.
Oy o zaman güzel tutturdu gençler. Biz yine Legend'ımızı alalım. Cole alalım.
Hadi bakalım. 1-2.
1-2 dedi hocam. Legend'ları patlat.
1-2. Stoper Lukeba'yı alırız. Sendeyiz Batu.
Bundesliga tamam. Karman çorman oldu. Yine 1-2 diyelim. Yine 1-2 diyelim, Ümidi ağlasın hadi.
Batu 1-2 dedi. 3 4 5.
İşte bu. Böyle devam hoca. Böyle devam hoca.
Gençler Redmond'ı alalım, eski bir dost.
Nathan Redmond 1-3 diyelim bu sefer, hiç demedik.
Hadi hocam artık bir legend de alırız ya. Ya bu Emrecan Müslümandır tabii ki.
Evet.
Emrecan'ı alıyoruz.
Abi.
Sendeyiz.
Bir 1-2 diyelim. Sana şöyle bir güzel Müslüman kaleci gelse abi.
Batu 1-2 dedi hocam. Bakalım 3 4 5 bize kaldı. Herhalde Kanu'yu alacağız. Abi hep santrofor geliyor ya.
Kanu'yu al. Abi 4-5 diyelim ama ne olur sana bir kaleci böyle güzel.
Hadi hocam artık bir legend daha ver. 4 5. İlk güç bizim.
Abi La Liga'lar dayadın ya vallahi. Ama bek
Hocam hep aynı yerleri veriyorsun ya. Gençler Laporte alalım.
Yan Kuto'yu alman lazım.
Hem İspanyol hem de Merih'le anlaşır. Aynı lig, Arap Ligi. O yüzden Laporte'yi alırız.
Meri'ye 2 kimya verirse var ya çok küfür ederim bu oyuna. 4-5 diyelim yine.
Hocam bir Legend'ını da alırız. Üzme bizi. Yapma hocam ya.
Abi işte bu. İşte bu. İşte bu, Gerrard'ı tutturduk.
Adamın balına bakmaya o çok önemliydi ya.
Gerrard'ı tutturduk.
Gerrard yapma abim.
Sen Frimpong'u al devam et.
Bari rating kasalım gençler.
Ve 1-3 diyelim o zaman hadi. 2-4-5 sende.
1-3.
2-4-5, 2-4-5, 2-4-5.
Haydi hocam. Ben Rahma kesin Müslümandır. Zaten ülkesi de uyuyor.
%100 Müslümandır o. Aynen.
Onu da aldık. Ve kalecimiz.
Abi son. 1-5 diyelim, ortalar senin hadi.
Hocam Müslüman verme.
Müslüman bir kaleciyle şereflendirsin Allah seni.
İşte bu. Al sana Musli.
Abi Muslera Müslüman.
<laughs> Boşuna el kol hareketlerini yapıyor değil mi her maçta?
Muslera Müslüman. <laughs>
Gençler kuruyorum. Geliyorum. Ve hazır mıyız gençler? 3, 2, 1, boom! Olamaz be. 3 hafta aradan sonra kazanan Batu. Vay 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 vay.
Sana demiştim ki Allah'ın hakkı 3'tür. 3 hafta kaybettin. Kazandın, ben kaybettim. Artık sana galibiyet yüzü yok.
Gençler serimizi maalesef 4 yapamadık. Batu 32 kimya yapmıştı, biz 29 yaptık. Batu 89 rating yapmıştı, biz 87 yaptık. Yani bayağı be 4-5 puan gerisinde kaldık Batu'nun. Merih'le Ben Rahma beni mahvetti gençler. İkisi de apayrı ülke, apayrı lig olarak geldi.
Ben Rahma adamsın. Buradan Ben Rahma'ya selamlar, adamdır.
Batu'ya çok fazla Müslüman çıktığı için bir türlü kimyayı toparlayabildi ama beni mahvetti. Ve çıkan Legend'larımın hepsi oynamayacak yerlerden çıktı. Sol bek, santrofor.
Sana Dombiş Ronaldo çıktı. Ayı Ronaldo çıktı, gene işe yaramadı.
Helal olsun Batu, tebrik ediyoruz seni. Sonunda 3 hafta sonra aldın galibiyet ama haftaya yine patates olacaksın.
Abi iman power'lı takımımla seni yendim.
3 sen 1 ben. 3 sen 1 ben.
Hadi abi hadi geç. Bu bak, bu onluk bir serinin başlangıcı. 10 kere üst üste yeneceğim seni.
Haydi bakalım.
10 kere.
Gençler yorumlara challenge fikirlerinizi yardırın. Daha fazla için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Buraya koyduğumuz videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.